Kimisi öğrenciymiş bu e, burada bulunanların. E, ses çıkarma kanka, konuşmana gerek yok.
Jumpscare çıkmaz umarım.
E, kimisi öğrenciymiş burada kalanların. Bunu bu arada Twitter'a yükleyelim bu sahneyi arkadaşlar. E, en azından bilgi olması amacıyla. Kimisi e, dışarıdan gelen sivilleri de buraya getirmişler. E, bir yurdun, devlet e, üniversitesinin kendi yurdunun bodrum katı burası. E, sirenler çaldığı zaman öğrenciler kaçsınlar diye buraya e, şilteler, yataklar vesaireler atılmış. E, su ve erzak konmuş buraya. Burada e, bir tane Türk arkadaşımız gezdiriyor şu anda. İnsanlar uyuduğu için konuşamıyor bizimle. Kiev burası. Ee, insanlar bir kısmı uyanık görüyorsunuz. Yerde şilteler var buraya. Ee, yurdun müdürü koymuş bunları. Okul, e, yurdun müdürü değil de okulun yetkilisi koymuş. Kanka insanlar rahatsız olmasın istersen, e, çık istersen <laughs> oradan. E, arkadaşımız odasında kalıyor. Arkadaşımız odasında kalıyor ama bize bir göstermek istedi burada. E, siren çaldığında gideceği yeri.
Abi bir tane Ukraynalı konuştum, o da İngilizce biliyordu. Ama o da işin garip tarafı korktu dedi. Beni şimdi bulurlar dedi suratımdan.
Ha evet.
Katılmak istemiyorum dedi.
Arkadan konuşabilir, kameranın ardından yüzünü göstermeden.
Aa vallahi hiç istemedi ya. Sorarım istersen ama bilmiyorum.
Eyvallah, eyvallah. Yani istersen siktir et. Şey yapmayalım, çocuğu zorlamayalım.
Yine abi sorurum olmadı. Nerede bilmiyorum, aşağıda mı yukarıda mı? Burada da abi. Aa, şeyin
Aşağıdakilerin çoğu öğrenci miydi peki sence?
çoğu yüzde doksan öğrenci abi. iki üç tane aile var.
Yüzde, tamam. Dışarıdan gelen iki üç aile var diyorsun.
Burası da yurdun girişi.
Hı hı.
Yok. Abi de güvenlik burada.
O güvenlik mi? Uyuyor amına koyayım güvenlik.
Yok, telefonla oynuyor abi.
<laughs>